E bu kadar büyük hezimete, yıkıntıya uğramış, gene ortada yalancı pehlivan gibi dolaşıyor. Neden? Ne bu? Seçim kanunuymuş. Biz Refah Partisi olarak iki milyon oy aldık. Bu otuz üç milletvekili eder. Nerede bu otuz milletvekilimiz? ANAP yutmuş. ANAP'lılar oturuyor bizim sıralarımızda şimdi. Neyle oluyor bu? İşte seçim hilesi, seçim kanunu hilesi. Millette bir kabahat yok. Bu milletin yüzde altmış dördü bu ANAP'tan hayır gelmez. Bunu biliyor, daha ne bilecek? Büyük çoğunluk bu faizciliğin sonu gelmez, bunu biliyor, oyuyla da göstermiş. Böyleyken bu seçim kanunu hilesiyle ufak bir azınlık büyük çoğunluğa tahakküm ediyor. İlle sizi vergiyle zamla ezeceğim. Avrupa kazanının içerisine sokup eriteceğim. Yüzlü yüzlü televizyona çıkıp söylenen sözler, yapılmak istenen şeyler bunlardır. Şimdi muhterem kardeşlerim, işte bulunduğumuz nokta budur. Önemli olan bu noktadan nasıl kurtulacağız? Önemli olan budur. Bakınız, buradan nasıl kurtuluş olacağını hususunu size şu şekilde açıklamak istiyorum. Hemen seçimin arkasından biz bir proje ortaya koyduk. Türkiye bu felaketlerden nasıl kurtulur? Bu projemizin özü şudur. Bir kere daha hepinize açıklayayım. Bugün şimdi ANAP yüzde otuz altı oy aldı değil mi? Bunun dışında kaç var? Yüzde altmış dört. Biz bu dört tane muhalefet partisine dedik ki gelin bir beraberlik yapalım. Herkes kendi zihniyetinde, kendi partisinde yürüyecek. Bugünkü kanunların içerisinde biz öyle bir beraberlik yapabiliriz ki bu Özal'ın oynadığı oyunu kendisine oynarız dedik. Bu Özal'ın oynadığı oyun nedir? Yani en fazla oy alan partiye bir sürü avantajlar veriyor. E peki Özal yüzde otuz altı, bunun karşısında yüzde altmış dörtlük bir topluluk koyarsanız ne olacak? Bu takdirde aynı kanunlar Özal'a sadece elli milletvekili bırakacak. yüzde altmış dörtlük topluluk geçen seferki oyu herkes alsa dahi dört yüz milletvekiline tekabül edecek.
Bugünkü S H P doksan sekiz milletvekili aldı. Eğer bizim bu projemizi hay hay bunu tatbik edelim derse yüz elli milletvekili alacak. Bugünkü D Y P şu anda elli dokuz milletvekili var. Bizim projemizi kabul ederse bu takdirde yüz milletvekiline çıkacak. Evet, bilmem D S P yetmiş milletvekili alacak. Refah Partisi de altmış milletvekili alacak. dört yüz tane milletvekili böylece taksim edilmiş olacak. ANAP da elli milletvekili alacak. Nasıl oluyor? İşte ANAP'ın yaptığı kanun böyle bir kanun. Eğer bu dördü bir araya gelirse, bir araya gelmek demek tek parti olmak demek değil ha. Bir seçim beraberliği. Seçim beraberliği de zannettiğiniz gibi tek listeyle çıkmak filan değil. Çok rahatlıkla tatbik edilecek bir projedir. Şimdi projenin teferruatına girmiyorum çünkü açıklarsam bu Özal'a güvenilmez. Yarın başka bir hile düşünür. Onun için, onun için şimdilik, şimdilik projenin teferruatını açıklamıyorum. Fakat bunu, bunu diğer partilere özel olarak duyurduk. Şimdi o partiler üç aydan beri evet veya hayır bir şey demediler. Bekliyoruz. Neden? Neden evet veya hayır demiyorlar biliyor musunuz? Ya bu Refah altmış milletvekili alırsa? O zaman biz bunun hesabını nasıl veririz? Bunu düşünüyorlar. Şimdi bu noktada size bir başımızdan geçen bir olayı anlatayım. Sene bin dokuz yüz yetmiş altı. Biz Kıbrıs Harbi'ni yapmışız. Bir latife olsun diye anlatıyorum ama gerçeği anlatıyorum size. Kıbrıs Harbi'ni yapmışız. Amerika uydurma sebeplerden dolayı ambargo koymuş. Bunun karşısında biz o zaman Milli Selamet Partisi olarak, milli görüşü temsil eden parti olarak ön ayak olduk. Bütün Amerikan üslerini kapattık biliyorsunuz. Şimdi aradan iki sene geçti. Bizim ortaklarımız, koalisyon ortaklarımız, A P ile koalisyondayız. Amerika'dan silah almak için illa hoca gel bu üsleri yeniden açalım diyor. Tekrar tekrar açalım diyorlar. Biz de bu durum karşısında açarız ama şartlarımız var dedik. O zaman Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Bey, Bakanlar Kurulu'nda dedi ki hocam dedi bak ben şimdi Amerika'ya gidip müzakereler yapacağım. Onlarla bir noktaya anlaşacağım. Sonra gelip de size söylediğim zaman olmamış derseniz üzülürüm. Onun için ne istiyorsanız söyleyin. Hepsini ben kaydalacağım. Gideceğim onlara diyeceğim ki bunları kabul ederseniz açarız. Yoksa açmayız. Onun için ne istiyorsan söyle.
O kabinede bakan arkadaşlarımızın hepsi burada huzurlarınızda. Öyle mi peki? Yaz. Madde, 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 iki sayfa madde yazdırdı. Niçin? Çünkü o kadar haksız maddeler koymuşlar ki. Tamam dedi, benim işim kolay. Gideceğim, bunları kabul ederseniz açarız, etmezseniz açmayız. Bunları kaydettikten sonra çıktı Amerika'ya gitti. Bir ay kadar kaldı, döndü geldi. Şimdi bize Bakanlar Kurulu'nda bilgi veriyor. Diyor ki, önce Sayın Erbakan'a teşekkürle söze başlayacağım. Neden hayrola? E bütün bunları bize not ettirdi. Bunlar benim çok işime yaradı. Niçin? Ben yıllardan beri Dışişleri Bakanıyım. Amerikalılara hep gidip konuşuyorum. Amerikalılar hep aynı numarayı yapıyorlar bana. Ben böyle ifade ediyorum. Bu manada söylüyorum. E diyorlar ki bak biz yönetim olarak sizin yanınızdayız ama bizim başımızda bir senato belası var. Bu senato istediğini kabul ediyor, istediğini etmiyor. Onun için biz hemen kabul edeceğiz ama senatoya kabul ettiremiyoruz. Onun için bu işi yapmak istiyorsanız siz böyle kabul edin diyerek kendi isteklerini bugüne kadar hep bize kabul ettiriyorlardı. Ama bu sefer iş değişti. Neden? Onlar gene aynı numarayı yaptılar bana. Dediler ki işte biz istiyoruz yönetim olarak ama senato istemiyor. Bu sefer dedim ki durun durun, devir değişti. Neden? Yahu kardeşim, sizin başınızda bir senato var ama bizim başımızda da bir milli selamet var ki senin, <laughs> senin senaton, senin senaton vız gelir dedim onlara diyor. Çok işime yaradı. Bütün bu maddeleri böylece onlara kabul ettirdim. Çünkü onlar da milli selametin bundan başka şey kabul etmeyeceğini biliyorlar. Ben size ne hatırlatmak istiyorum? Bütün dışarıdaki ülkeler milli görüşü bilirler ha. Biz bizim köylümüze anlatamıyoruz. Yoksa, yoksa dışarıdakiler, dışarıdakiler bunu bilirler. Şimdi bundan söylemek istediğim şey şudur, bakın. Bütün bunları getiriyorum. Önümüzde birkaç ay sonra yapılacak olan mahalli seçimlere bağlıyorum. Şimdi bu mahalli seçimlerde inşallah Refah Partisi yüzde on oy barajını aşacak şekilde oy aldığı zaman bugün düşünen bu muhalefet partileri tamam gel Refah Partisi ile beraberce bu projeyi tatbik edelim diyecekler. Niçin? E Refah Partisi'nin kendisi zaten yüzde onu aştı, zaten parlamentoya giriyor. Refah Parlament Partisi'ni parlamentoya sokmanın kabahati bizde değil ha demek fırsatını bulacak.
Bunun için önümüzdeki mahalli seçimler Türkiye için bir önemli dönüm noktasıdır. Geçenlerde Demirel, bu mahalli seçimlerde eğer ANAP oy az oy alırsa millet ANAP'tan kurtulur diye bir söz söyledi. Öyle tahmin ediyorum ki o sözü söylerken bizim projemize güveniyor zihninin arkasında. Yani eğer onların oyu azalır, bizim oyumuz çoğalırsa bu projeyi tatbik ederiz ve bu meseleyi hallederiz diye düşünüyor kanaatindeyim. Bunlarla şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye bugün ızdırapların içindedir. Bu gidişatın sonu yoktur. Bakınız artık ilaçlar para etmiyor. dört Şubat tarihinde faizler, bankadan para alan adamın ödeyeceği faiz yüzde yüz otuza çıkartıldı. Çıkartıldı ne oldu? Hiçbir şeye para etmedi. Zehiri ilaç diye kullanmak istiyorlar. En büyük dozdaki verdikleri zehirler dahi artık vücuda para etmiyor. Üç gün sonra dolar tekrar bin üç yüz liranın üzerine çıktı. Bugün hala ithalattaki komisyonlar yüzde on beşten aşağı inmiyor. Yani tahta kale ile resmi kur arasında büyük bir fark var. Hastalık düzelmiyor. Artık hiçbir şey tesir etmiyor. Üç aydan beri de transferler durmuştur. Türkiye bir ekonomik krizin içine gidiyor maalesef ve dışarıdaki bankalar artık ihtar ediyorlar. Bundan sonra borç da vermeyiz, ayağınızı denk alın diyor. Şimdi bu memleket meselelerini pazartesi günü sanayici arkadaşlarımızla enine boyuna konuşacağız inşallah. Ancak söylemek istediğim husus şudur ki, deminden beri size saydığım yedi tane tahribat dayanılmaz boyutlara gelmiştir. Gerek ahlak tahribatı, gerek inananlara yapılan zulüm, gerek milyonların fakirleştirilmesi, gerek dış borçlar ve gerekse bu ortak pazar. Bunların hepsi dayanılmaz noktaya gelmiştir. Şu noktayı da hatırlatayım ki gazetelerdeki açıklamalarda görüyorsunuz, Özal'la Papandreou'yu buluşturan meşhur papaz Yakovas'tır. Amerika bana emir verdi, ben de bu buluşturmayı yaptım diyor. Gazetelerdeki açıklamalara bakın. Papaz Yakovas rejisörlük yapacak, sahneye koyacak, o tiyatrodan hayır gelecek. Oynanan oyun budur. İşte Türkiye böyle bir felakete giderken bunların ilacı, kurtuluşu milli görüştedir. Yeniden milli görüşe dönmektedir. Türkiye yeniden milli görüşe nasıl döner? Bunun mevcut kanunlar içerisinde yolunu, mekanizmasını biraz önce size izah ettim.